Handan iyi misin? Handan. Handan aç gözlerini, iyi misin? Handan. Handan.
Kuzey, bırakma beni.
Buradayım Handan. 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 Handan duyuyor musun? Handan cevap ver.
Durumu nasıl?
Nabzını alamıyorum. Handan. Handan bırakma beni, aç gözlerini. Sakın Handan, sakın yapma bunu bana. Sakın ölme Handan. Handan.
Kuzey ne olur bırakma beni. Ne olur bırakma beni. Ben sensiz yaşayamam. Ne olur bırakma. Ne olur.
Handan. Bunların hepsini sen yaptın. Sen kendi ellerinle bitirdin bizi. Anladın mı? Çık git hayatımdan.
Kuzey ne olur bırakma.
Git lütfen.
Gitmem. Ben seni asla bırakmam.
Handan ne olur geri gel. Hadi. Handan.
Buradan çıktığımda seni bekliyor olacağım. Seni ben karşılayacağım.
Ambulans arıyorum.
Vakit kaybedemeyiz. Hemen arabayı hazırla. Aç arabayı, aç. Aç. Çabuk, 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 çabuk. Handan. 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 Bas, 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 bas. En yakın hastaneye.
Oo. Saatler olsun tontişim. Ah. Sonunda attın o nezaretin kirini pasını.
Ay teyze sonunda evdeyim vallahi ya.
Bana bak. Sen hala Kuzey seni almaya gelmedi diye üzülmüyorsun değil mi?
Yok teyze de. Ya Kuzey verdiği sözleri hep tutardı. Ya başına bir iş mi geldi acaba?
Kız ne gelecek başına? Allah Allah. Bana bak. Kesin sana bu kötülükleri yapanın Handan olduğunu anladı. Gitti ondan hesap sormaya. E Handan tabii dırdır. Bırakmadı çocuğu, yedi beynini. O yüzden de gelemedi. Kesin.
Ya nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Elif, bu çocuk sana hep senin yanında olacağım. Seni bekleyeceğim demedi mi?
Dedi.
Ha.
Aşk varsa umut vardır da dedi.
Bak, aşık kız bu çocuk sana. Handan'dan ayrılacak, öyle gelecek.
Öyle mi diyorsun?
Artık kavuşuyorsunuz diyorum. Allah Allah. Kuzey bütün yüklerinden arınıp gelecek sana. Ay Allah'ım artık yüzümüze gülüyor ya. Kız sen de gül biraz. Aa.
Teyze ne bileyim böyle içimde kötü bir his var.
Aa, bu da anası kılıklı. Biri kötü rüya görür, bahçeye soğan atar. Bu da evhamlı haspam. Kız gül artık azıcık. Gel. Gel açalım saçını gel. Dön bakayım böyle. Heh. Oh mis olmuş benim tontişim. <laughs> Kim yaptı sana o turna kuşunu? Ha? Kuzey mi? E söylüyorum sana aşık bu çocuk. Ayrılıp Handan'dan sana gelecek.
E Handan ne olacak?
Aa, sana ne be? Ne olacaksa olacak. Sen hala Handan'ı mı düşünüyorsun?
Teyze ben mutsuzluk üzerine bir mutluluk kuramam.
Handan Kuzey'i sevmiyor ki. Kuzey Handan için pahalı bir oyuncak. O yüzden onu kaybetmemek için çabalıyor. Sevdiği falan yok. Ama Kuzey artık bunun farkında. Senin sayende. Evet.
Gitmem. Seni asla bırakmam.
Bazen ne yaparsan yap kaderini değiştiremezsin. Bırak beni.
Tontişim. Sen hiç merak etme. Kuzey seni asla bırakmayacak.
Abi yemin ederim önüme atladı bir anda, görmedim. Durumu nasıl?
Nabzı çok zayıf. Handan. Handan bırakma kendini, aç gözlerini Handan. Hadi sen de soru sormayı bırak. Bas şu gaza, bas. Bas.
Aşk varsa umut var dedin.
Kuzey. Kuzey sensiz yaşayamam. Bırakma beni. Terk etme beni. Yalvarırım.
Handan. Handan neden yaptın bunu? Neden Handan neden? Handan hadi aç gözlerini. Handan ölme ne olur bırakma. Bırakma kendini Handan.
Seni seviyorum Kuzey. Sensiz yaşayamam. Yaşayamam.
Handan. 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 Bas gaza bas gaza hadi. Handan. Sedye! Sedye getirin hemen. Doktor yok mu? Çabuk çabuk çabuk. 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 Acil acil çabuk hadi hadi hadi. Nabzı çok zayıf. Bir ara kalbi durdu, kalp masajı yaptım. Nabzı çok zayıf. İyi olacaksın Handan.
Tamam. Siz burada bekleyin lütfen.